Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Bike of Hell oyunundaki The Hunt Rozeti nasıl alınır bunu göstereceğim. Gençler öncelikle yüzde elli şansla The Hunt Race'i geliyormuş. Geldiği zaman burada yazıyor zaten. Bitirdiğiniz anda alıyorsunuz. Böyle sıralamaya girmenize falan cart curt bir şeylere gerek yok. Bu arada map harbiden çok tatlı duruyor şu an. Bakalım bitirebilecek miyiz? Yani oyun güzel aslında. Bu arada The Hunt'ta bir sürü bisiklet oyunu var dediler. Fakat ben... Lan aa boşluklar var. Bir sürü bisiklet oyunu var dediler. Ben çok azına denk geldim bu arada. Şu an benim ikinci bisiklet oyunum falan olabilir. Neyse şunu bir bitirelim. Abi bitirebileceğiz mi? on dakika ne oğlum? Çok mu uzun burası acaba? Neyse bitiririz herhalde. Ben neredeyim? Şuralarda bir yerlerdeyimdir. Tamam. Buraya da geçtik. Şuradan şöyle bir atlayış. Böyle bir atlayış. Böyle bir atlayış. Oğlum diğer bisiklet oyunlarından daha keyifli bu bu arada bak. Harbiden hızımızı tatlı. Parkurlar da tatlı. Oo hız veriyor. Yürü. Çok iyisin. Aa çok hızlıyım. Kanka çok hızlıyım şu an. Hayır. Şimşek McQueen gibi oldum. Hayır. Düşme. Heh. Tamam. Aa ben nerede olduğumu çok merak ediyorum şu an. Göremiyorum ben kendimi. Aa ben oradan dümdüz gideceğiz sandım. Ben neredeyim? Aa ben şuradayım. Ben şuradayım. Aa! İkidir yukarı bakarken son anda falan zıplıyorum. Harbiden keyifliymiş lan. Yani arada bir oynanır. Oynanmaz. Allah belanı versin size. Saçma sapan. Neyse tamam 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 abartmayacağım. Harbiden güzel oyunmuş. Hop hop hop. Tamam buraya da geçtik abi. Basitmiş. Aa ben iki. En ön neredeyim? İkinciyim ben şu an. Tamam. Ulan ne pro yüzden. İlk defa oynadığımız oyunda. Ha ben çarpacağım bir yerlere. Kanka bu ne? Harbiden zordu. Neyse burayı da tekte geçtik. Güzel. Erken zıplayalım. Keşke zıplamasaydım. Sarılara değermiş. Şu, şunu ucuna değ. Güzel. Ver hız. Oy, birinci miyim ben? Lan orada düşecektim tabii. Oğlum ben nasıl atlayacağım anlayayım. Bir anda spam yapıyor. Ha şimdi atladık. Şimdi atladık. Bir daha atladık. Bir daha atladık. Evet arkadaşlar, video esnasında birisi abone oldu herhalde. Bildirim geliyor. Bilmiyorum duydunuz mu, ben duydum.
Hayır. Oy, son anda. Oha. <laughs> Nefesim kesildi. Ben orayı <laughs> nasıl geçtim burayı diyecektim. Geri döndük. Allah belasını versin oyun. Oy tamam. Kanka ya. Atlayacağım yer belliydi orada. Ben nasıl atlayamadım onu? Neyse tamam, bir daha yaparız. Güzel. Koş. Burayı da geçtik abi. Tamam, burayı da geçtik abi. Parkur harbiden keyifli şu an. Bu ne? Tamam, bunda bir sıkıntı yok gibi. Başım dönüyor şu an var ya. Oha oğlum çok keyifli. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Event'ten sonra oyun puanlaması falan yaparsam harbiden yüksek bir şeyler vereceğim yani. Çok keyifli. Yani en kötü The Hunt görevi keşke böyle bir şey olsaymış. Bu arada bitireceğim. Aynen. R B Battles'ın finali gibi, şuraya bak. Neyse beş dakikada falan bitirdim. Yeni bike verdi. Bir de bana galiba rozet verdi. Aynen de rozeti ben görmedim. Bir dakika videoyu kapa... Aha geldi, tamam tamam tamam. Velocity Vanguard. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.